Bir Annenin Günahı final mi yapıyor? Kanal D'de ekrana gelen Bir Annenin Günahı dizisi reytinglere yenildi. Başrollerinde Özge Özberk, Emre Kınay, Musa Uzunlar ve Mert Yazıcıoğlu'nun yer aldığı Bir Annenin Günahı final bile yapamadan ekrana veda etti. Zümrüt Anka, Çocukluk, Öğretmen, Maria ile Mustafa'nın ardından reytinglerde istenen sonucu elde edemeyen Bir Annenin Günahı dizisinin de fişi çekildi maalesef. Başrollerinde Özge Özberk, Emre Kınay, Musa Uzunlar, Mert Yazıcıoğlu, Simay Barlas, Pamir Pekin ve Nefise Karatay gibi isimlerin yer aldığı Bir Annenin Günahı on dokuz Aralık Cumartesi ekrana gelen beşinci bölümü ile ekran hayatına veda etti. Reytinglerde ilk on program arasına giremeyen dizi final bile yapamadan yayından kaldırıldı. Peki dizinin konusu neydi? Dizide kendi ayakları üzerinde duran ancak çocuğu için suç işlemek zorunda kalan bir annenin dramı ve bu gerçekle sınanacak iki gencin aşk hikayesi anlatılıyordu. Dizinin başrol oyuncusu Özge Özberk de sosyal medya hesabından veda paylaşımı yaptı. Özberk paylaşımında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz notunu paylaştı. Kendilerine sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.